Merhaba Umut.
Merhaba Sureyya Hocam.
Kanalı takip edenler seni tanıyorlar Umut. dört Ocak'ta gönüllü hizmeti için Almanya'ya geldin ve yılın sonuna yaklaşıyoruz.
Evet hocam.
Harika gelişmeler oldu. Çok şey değişti. En son Saarbrücken'de seninle görüşmüştük, pasta yemiştik.
Evet.
Ondan sonra bize aldığın lise denkliğini göstermiştin, ödediğin ücreti göstermiştin.
Evet.
Videoları takip eden arkadaşlar bilirler aynen.
Denklik.
Ve gönüllü hizmeti için ben Münih'e gideceğim, bir de Münih'e bakacağım demiştin. Şimdi Münih'tesin.
Evet.
Anlatırsın bize Münih'i de ama oraya geçmeden önce Saarbrücken'e dönecek misin? En çok onu merak ediyoruz. Saarbrücken'de Ausbildung yapacak mısın?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim Sureyya Hocam. E, dört aydır ben Münih'teyim. Hani dediğiniz gibi en sonunda beraber video yapmıştık. Ya tabii Saarbrücken'e dönmek istiyorum. Çünkü ben gönüllü hizmetten sonra Ausbildung yapmak gibi bir hayalim vardı. Sureyya Hocam şu anda Saarbrücken'den ben Ausbildung için bir yerden kabul aldım. Tabii bu yüzden e, ileriye yönelik düşündüğümde Münih'te kalmak istemiyorum. Çünkü hem öğrenci bakımından öğrenciler için e, Münih çok cidden pahalı bir şehir. O yüzden benim denkliğim de zaten Saarbrücken'den olduğu için okul beni daha çabuk kabul etti. Çünkü daha önceden biliyorsunuz Saarbrücken'de bir hastanede ben gönüllülük hizmeti yaptım ve kendileri bu yüzden bana daha bir öncelik tanıdılar.
Saarbrücken'den iş bulduğunu söyledin. Yani Ausbildung yapabileceğin bir yer bulduğunu söyledin.
Evet.
Denkliğini almıştın. Bu yeri nasıl buldun? Mülakata davet ettiler mi? Mülakatta neler sordular? Neler konuştunuz? Nasıl oldu? Onu belki bize biraz anlatabilirsin.
Hı hı. Aslında ben birçok yere başvuru yaptım. Ee, Saarbrücken'de diğer yerlere de başvuru yapmıştım. Genelde başvuru yaptığınızda sizi mülakata çağırıyorlar. Tabii sizi tanımak istiyorlar, yakından görmek istiyorlar. Ama ben de telefon görüşmesi oldu. Hatta bana iki ay öncesinden haber verdiler. Sizinle işte okuldan bu kişi, yetkili kişi sizinle telefon görüşmesi yapacak. İki ay öncesinde bana haber verdiler. Ben iki ay bu görüşmeyi, yani bu telefon görüşmesini bekledim. Sonra beni telefondan aradılar. Bir on beş dakika bir kişiyle görüştüm, okuldan yetkili bir kişi. Ee, benim Almancama baktı kendisi, kendimi tanıttım. Ne zamandır Almanya'dayım, neden Ausbildung yapmak istiyorum. Daha önceden Saarbrücken'de çalıştığımı da, gönüllü olarak çalıştığımı da bahsettim. Ee, kendisi memnun oldu. Almancamı da beğendi. Yani benim hakkımda birkaç tane bilgi aldı, not etti. Sonra kendisi söyledi, tamam biz sözleşmeyi hazırlıyoruz. Ee, yakın zamanda evinize posta olarak yollayacağız dedi.
Yani beni hiçbir şekilde çağırmadı tabii ki. Ama genelde Ausbildung şirketleri, yani Ausbildung okul, yani okul için sizi bir mülakata çağırıyorlar. Bu Vorstellungsgespräch belki daha önce arkadaşlar duymuştur. Tabii sizi daha yakından görmek istiyorlar. Bu işi cidden yapmak istiyor musunuz? Hani karşınızdaki insanı, işvereni ikna etmeniz için. Ama beni çağırmadılar. Telefondan görüşme yaptım.
Yani demek ki onun için yaptığın gönüllü hizmeti ikna edici oldu. Gönüllü hizmeti yapıyorsa eğitimin de üstesinden gelebilir diye düşündüler.
Evet.
Senin <laughs> gönderdiğin sözleşmenin başlığını ben de hem Instagram'da yayınladım hem de Telegram gruplarında yayınladım. Arkadaşlar için de motivasyon oluyor diye düşünerek böyle senden aldığım bilgileri yayınlıyorum Umut. Sözleşmede tabii sözleşmenin başlığını yayınladık ama sözleşmede mutlaka ne kazanacağını da yazıyordur. Bize bunu söylemek ister misin?
Tabii.
Nasıl olacak? İlk yıl ne kadar alacaksın?
Sözleşmem toplam yedi sayfadan oluşuyor. Bütün hepsi, yani bütün kurallar yazıyor. Bu Probezeit var. Deneme süresi altı ay sizi deniyorlar. altı ay hani gidişatınıza bakıyorlar, derslerinize bakıyorlar. Uyum sağlayabiliyor musunuz? Okulunuz, okulunuzda her şey yolunda gidiyor mu gibi. Tabii ne kadar kazanacağım da yazıyor. İlk bir yıl, ilk senemde bin yüz altmış beş euro kazanacağım. Ama bu tabii brüt. İkinci yıl ve üçüncü yılda böyle bir artış var. Mesela ilk yıl bin yüz altmış beş euro, ikinci yıl bin iki yüz yirmi yedi euro ve üçüncü yıl bin üç yüz euro. Tabii son yıl.
Arkadaşlar bir de şunu merak ediyorlar. İşte Ausbildung yani zanaat eğitimi, meslek eğitimi yaparsam tatilim olacak mı? Tatile gidebilecek miyim? E, tatil süresi nasıl? Normal çalışanlardaki gibi mi?
Tabii ta- tatil süresi toplam bir yıl içerisinde otuz gün tatil hakkınız var. Hani Almancası olarak Erholungsurlaub olarak geçiyor. Bir şey otuz yıllık izin diyelim.
Yıllık izin, yıllık izin olarak çevirebiliriz. Yani normal çalışanlardaki gibi.
Evet.
Çünkü normal çalışanlar da Almanya'da otuz gün yıllık izin hakkına sahipler.
Evet.
Demek ki Ausbildung'da öyle. Niye? Çünkü ikili eğitim, okul, okul tatil olabilir iki ay, iki buçuk ay ama bir iş yerinde çalıştığınız için tabii ki oranın kurallarına uymak zorundasınız. O yüzden otuz gün yıllık izin.
Tabii pratik olarak, teorik olarak iki yere ayrılıyor. Mesela bazen iki hafta veya iki ay okula gidiyorsunuz. İki, iki ayda çalışacağınız yere gidiyorsunuz. Mesela ben ilk başlayacağım yer Seniorenheim olarak geçiyor. Yani yaşlı bakım evi. Tabii bu bilmiyorum tam iki ay mı Seniorenheim yaşlı bakım evinde kalacağım veya iki üç ay mı çalışacağım. Daha sonra bu sürekli değişiyor. Yani her yeri görüyorsunuz Ausbildung alanında.
Ders ve çalışma planını veriyorlar tabii, değil mi?
Hastaneye gidiyorsunuz.
Ders ve çalışma planını verecekler.
Tabii, tabii yıllık çalışma planınızı veriyorlar. Hangi, ne zaman sınavınız olacak, ondan sonra ne zaman tatiliniz var veya Hangi günler dersleriniz blok ders olarak işlenecek, onların hepsi yazıyor.
Peki bu eğitim bittikten sonra hangi ünvanı kazanacaksın?
Ben Al yani Almanya'da Pflegefachkraft olarak geçiyor. Yani genel benim okuyacağım şu an Ausbildung alanı Generalistische Ausbildung. Yani bu üç alanı kapsıyor. Mesela Kinderpflege oluyor, Altenpflege oluyor ve genel yani evet.
Pediatri, geriatri ve genel hemşire çok yeni değiştirildi. Bir yıldan sonra bunlardan birini seçmen gerekiyor.
Evet. En sonunda size soruyorlar zaten. Altenpflege olarak mı devam etmek istersiniz ya da Kinderpflege olarak mı? Siz karar veriyorsunuz hangi alanda uzmanlaşmak istediğinizi. Ama benim yapacağım meslek dalı şu anda dediğiniz gibi yani Generalistische Pflege Ausbildung, yani Pflegefachkraft unvanı kazanmış oluyorsunuz eğer bitirdiğiniz.
Yaptın, çok iyi yaptın Umut. Gerçekten tebrik ediyorum. Harika bir şekilde hepsini organize ederek hallettin.
Çok teşekkür ederim.
Saarland <laughs> eyaletinde de denkliğini başlatmıştın. İki buçuk üç ayda aldın diye biliyorum.
Evet.
Ve otuz beş euro ödediğini o zaman videoda göstermiştik. İnanmayan arkadaşlar olur diye de hatta meblağı göstermiştik diye hatırlıyorum.
Hı.
Münih'e gittin.
Evet.
Tabii Münih de çok güzel bir şehir. Şu an Münih'tesin. Orada gönüllü hizmeti yapıyorsun. bir Nisan'dan itibaren Saarbrücken'de eğitimin başlayacak. Saarbrücken için karar verdin. Saarbrücken'den teklif aldın. Ama şöyle hayatı idame etme açısından Saarbrücken ve Münih'i de karşılaştırabilir miyiz? Münih tabii çok pahalı bir şehir. Kiralar çok yüksek.
Evet.
Bir öğrenci Münih'te rahat yaşayabilir mi?
Aşırı. Ya benim fikrime göre yani bunu herkes görebilir diye düşünüyorum ama buraya gelmeden önce ya işte Münih'te yaşanılır, işte nasıl olsa büyük şehir çok güzel. Tabii görünüşe aldanıyor. Burayı da gel, gelip görmek lazım ama en sonunda nasıl diyeyim yani
Gerçekten güzel şehir ama tabii <laughs> bazı olumsuz taraflar da var.
güzel şehir ama maddi olarak düşündüğünüzde, evet maddi olarak düşündüğünüzde hani uzun zamanlı eğer üç yıl bir eğitime gidecekseniz kendinizi çok hani zor durumda bırakmak istemiyorsanız veya ne bileyim para biriktirmek veya çok para para harcamak istemiyorsanız tabii Saarbrücken tam öğrenci şehri diye düşünüyorum. Çünkü hem kiralar ucuz, bu W G'ler oluyor, Wohngemeinschaft, paylaşımlı daireler. Dört kişi bir arada kalıyor veya üç kişi. Tabii bunlar daha ucuz. Mesela Münih'te bunun için çok yüksek fiyat istiyorlar. altı yüz elli euro, yedi yüz euro ve e, parasını verseniz bile ev çabuk bulamıyorsunuz. Yani ev bulma olasılığınız daha düşük. Çünkü burası çok kalabalık bir şehir, Münih. Ya ben arkadaşlara ilk başta eğitimlerini bitirene kadar küçük bir yerde Daha maddi maddiyatı uygun bir yerde eğitimlerini bitirmelerini tavsiye ederim. Çünkü ben Ausbildung'u bitirdikten sonra tabii istediğim yere gidebilirim. İstersem tekrardan Münih'e gelebilirim. Hani bu tamamen sizin maddiyatınıza bağlı ve neler istediğinize bağlı veya ne kadar harcama yapıyorsunuz onu siz daha çok iyi bilirsiniz. Ama dediğim gibi ikisi arasında çok fark var ve benim şu anda hani Nisan'da bir Nisan'da eğitimim başlıyor ve ben cidden doğru karar verdiğimi düşünüyorum. Münih'te bir Ausbildung alanı veya bir yer bulmadığım için. üç yıl cidden para biriktirmem gerekecekti veya para tutmam gerekecekti. Çünkü Saarbrücken'e gittiniz.
Yani bir yere altı yüz euro kira veriyorsan e, nasıl yaşayacaksın ki? Çok zor.
Evet, evet,
E, bir tas kahvenin bile e, fiyat farkı oluyor. Münih'te farklı ödüyorsun. Saarbrücken'de farklı. Sinemaya gidersen aynı şekilde ücretler farklı.
tabii.
Hadi Aldi'den, Lidl'den e, alışveriş yaparak geçindiğini düşünelim ama akşamları dışarı çıkacağım diyen birisi için e, zor olabilir. Tabii şu an Covid var, o yüzden pek dışarı çıkan yok ama inşallah bunlar yakında değişecek. Ben de iyi karar verdiğini düşünüyorum. Tebrik ediyorum tekrar Umut. Gerçekten çok güzel ilerliyorsun.
Teşekkür ediyorum Süreyya Hocam.
Ama şu başvuru konusuna tekrar gelelim. E, Çünkü aklıma bir e, nokta geldi. Denklikten önce de iş başvurularında bulunmuştun. Denklikten önce yaptığım başvurular ile denkliği aldıktan sonra yaptığım başvurular arasında, yani senin açından değil tepkiler açısından soruyorum, fark oldu mu?
Evet. Çok fark oldu. Çünkü ben denklemi almadan önce o kadar çok yani benim gönüllülük yaptığım yer hastanedeki e, ben yani başvurmuştum gönüllülük yaptığım hastaneye. Kendileri söyledi sizin daha denkliğiniz yok. O yüzden size Absage yani onay veremiyoruz. Veremeyeceğiz dediler. Ama ben denkliğimi almadan önce bu kabul aldığım yer Saarbrücken'deki okula da başvurmuştum. Kendileri yine bana red vermişti. Şu an başlayacağım okul bir Nisan'daki. Ben denklemi ne zaman aldım ve o zaman tekrardan başvurduğum zaman daha çok olumlu yanıtlar aldım. Daha çok benimle görüşmek isteyenler oldu. Vorstellungsgespräch, iş görüşmesi yapmak isteyenler oldu. Çünkü denklik olmadan yani size hep bir yani onay verme ihtimalleri çok zor. Ha verebilirler mi bilmiyorum ama yani okul sizden ilk başta kesinlikle bir denklik belgesi istiyor. Lise denklik belgesi.
Peki eyaletler arasında e, yani değişmek istersek, örneğin diyelim ki tamam ya benim e, maddi gücüm yerinde, ben Münih'te okuyacağım, annem babam bana para gönderiyorlar deseydin, o zaman e, Saarland'dan aldığın denklik orada da geçerli olacak mıydı yoksa tekrar denklik işlemine girmen gerekecek miydi?
Evet.
Bavyera eyaletinden denklik de yapmamı istediler. O da bir Eylül'de başlıyor gelecek yıl. Ama çoğu yer kabul etmiyor Bavyera'da. Çünkü diyorlar ki bizim hani sizin Saarland eyaletinden aldığınız denklik belgesini Bavyera eyaletinden de denklik yaptırmanızı görme, görmek istiyoruz diyorlar. Tabii bu denklik süreci ilk baştaki gibi çok uzun sürmüyor. Tam tersi üç dört ay sü- yani üç dört hafta sürüyor. Çünkü ilk başta bir eyaletten denklik aldıysanız ve başka bir eyalete gittiğinizde o eyalet, eyaletteki süreç daha bir kısalıyor. Tabii bu işverenden alacağınız yazıya da bağlı, bu kişiden işte Bavyera eyaletinden denkliğe ihtiyacımız var gibisinden bir yazı da verdiler bana. Tabii siz bu yazıyı
Yo, genel olarak da e, genel olarak da işveren olmasa da üç iki üç haftada hallettiklerini söylüyorlar eğer başka bir yerden denklik alındıysa, ama e, yeni başlattığınız denklik işleminin de tabii ki ücretini ödemeniz gerekiyor.
yani tabii tabii.
Sen şimdi Saarland'da otuz beş euro ödedin. Bavyera'da da başlatsan tekrar bir yüz euro ödemen gerekecek diye düşünüyorum. Peki e, bundan sonraki adımlar ne olacak? Neler yapıyorsun şimdi Umut?
Şu anki adımım yani tabii bir Nisan'a Saarbrücken'e gideceğim için ev arıyorum. Yani bu ev hani ev arama işleminde de kendim ilgilenmem gerekiyor tabii. Bakacağız yani bakacağım artık.
O zaman seninle Saarbrücken'de yine görüntülü sohbetler yapabileceğiz ya da seni belki çay içmeye evine gelerek ziyaret edebileceğiz.
Evet o ben de çok sevinirim. Yani okulum başladığı zaman bir tekrardan bir video yaparız Sureyya hocam. İşte dersler nasıl geçiyor?
Vay,
Dersler cidden zor mu? Veya dersleri anlayabiliyor muyum?
olmaz.
Bunun gibi konular hakkında bir video yaparız diye düşünüyorum eğer sizin de zamanınız olursa.
Ya çok severek ben çok memnun olurum çünkü gerçekten Umut, sen bizim kanaldaki arkadaşlara umut oldun.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Umut serisi var <laughs> anlıyor musun? O yüzden adına yakışır bir şekilde ben memnun olurum. Çok sağ ol, var ol.
Ben teşekkür ediyorum Sureyya Hocam.
Çok
Arkadaşlara da bu yolda başarılar diliyorum ve ya dediğimiz gibi yani pes etmek yok. Herkes bir şekilde yolunu buluyor diye düşünüyorum.
niyetlenmek gerekiyor önce, değil mi?
Evet, çaba arzu etmek lazım.
Niyetlenip yola çıkmak.
Evet.
Sağ ol, var ol, yolun açık ve neşeli olsun Umut. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.